Uzak dur. Bak geliyor, yaklaşıyor sana.
Yanaşma yanaşma, kimseye yanaşma.
Oyun, oyunun sesini biraz arttırayım. Şarkıyı da kapatayım.
Herkes birbirini öldürmeye çalışıyor.
Evet. Hala ittiriyor
Öldü abi.
Beyler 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 köşelere, ağacın arkasına ya da şu köşelere gitmeyin de çok var bak şurası.
adamlar.
Ağacın... Yoksa üç kişi giriyor, öldürüyorlar seni kanka.
Ha.
Seeker olmak mı daha mantıklı yoksa Haydi mı?
Kanka şu an ikisi de biliyor musun karışık. Çünkü bug yapanlar falan olacak.
Şimdi Dalgona.
Kazanırsak yaparız.
Bakalım, umarım umarım gelmez bak. Hiç gelmedi şu ana kadar var ya.
Monuza gelirse Sackboy gelmesi çok iyi. Tekte can dolduruyor. Öyle diyorlar.
Ha.
Yiyince.
Oha. Ama bir dakika. Bakalım ne geldi.
Kanka hadi. Hadi yuvarlak ver lan. Kanka Mona geldi.
Tam ne, ne geldi?
Mona Lisa.
Tamam ya, yaparsın.
Oha yapma.
Sen panik yapma. Elini titretme, yaparsın.
Harbi yavaş yavaş, aşırı yavaş değil de. Yap, yaparsan yaparsın ya.
Tamam sakin. Ben daha önce yaptım. Daha önce yaptım. Bitti. Bitti.
İşte bu.
Helal lan. Vallahi helal harbi.
Adamlar.
Kanka yok kanka.
Kanka diğer serverda millet ölüyordu hani dalgasınaydı. Bu server
Teto, Teto
Oh oh
cidden.
geldi, Teto geldi.
oh ale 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 ale.
Ba- sakin ol, ba- bandajını bas.
Gitti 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 o gitti.
Bandajın var zaten.
Eren gitti o zaten.
Kanka.
<laughs> Çıkamayacaktı, ayağa kayacaktı.
Bandajını at bir de dropla hemen. Kanka kanka.
Ali yapma.
Kaç.
Yok yok, Eren'e sataştılar.
Ha, Eren çok bullendi lan şu an.
Kanka.
Yer varmış. Güzel yer. Güzel. Bunu bilmiyorum.
Bu ne demek abi? Aha aha.
Tamam, bunları takip edek o zaman beyler. Ama beş kişi girebiliyor. Anında gitmeniz gerekiyor. beş kişi girebiliyor bir çıkışa.
Oha sadece.
Tabii geç, mavi çıkarırsak.
Mavi.
Mavi.
Kırmızı. Aa, ben kırmızıyım.
Kanka Onur. Ali neredesin?
Ben kırmızıyım bir dakika.
Dayanılırız Onur.
Tamam.
Ba- <laughs> Bağırsak ya.
<laughs> Kapat.
Alperen. Alperen.
Kapa. Oğlum.
Alperen.
Kaç.
Alperen drop yiyorum. Ananı s- Aa! Anne.
Ben, abi.
Kanka drop'a bak kanka ya. Kanka kırmızıyla beraber koşturuyorum.
Ne dediğine.
Kanka niye, niye bana vuruyorsun?
Ya bir tane adam çok fena kaçıyor. Git lan.
Haydi ya.
Aa!
Ananı sikeyim.
Sigma baba.
Herkes bende beyler. O benim.
Ali Ali yapma. Ali ölme. Ali ölme. Ali ölme. Ali ölme. Tek başıma kalamam dur.
Ölmeme ihtimali yok kanka ya.
Öldüm.
Abi. İşte atar olur Robux'tu. Ne oluyor?
Düşenleri izle.
Ağır. Bu ne lan?
Onur sana istek attım, kabul et.
Aa. Zıplayacağım mı geldiğinde? Ne yapacağım?
O beyaz olduğunda girebiliyorsun sadece. Zıpla. Tamam.
Ayağım sakat.
Yapma Onur.
Yapma Onur.
Onur yapma.
Onur.
Çok iyi. Tamam, bir tane daha zıplaman kaldı. Çok iyi.
Lan! Ne? Ne?
Onur. Onur, Onur, Onur.
Düşüşe bak.
Revive'ın var mı?
Düşüşe bak. Düşüşe bak.
Revive'ın var mı?
Revive'ım yok.
Revive dene, dene.
Yok.
Bas.
Bay diyor, bay diyor. Nasıl ya?
Kanka Robux. <laughs>
Abi düştüğüm yere bak ya.